Bercan Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Muhammed, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkürler. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Hocam hemen konuya giriyorum. İki karşıt güç olarak gördüğümüz Ahmed El-Şara Putin ikilisi dün görüştü. Bu görüşmenin arkasında ne var?
Bu görüşmenin arasında tabii tarihsel bağlar var. Yani Suriye'de bir halk devrimi oldu sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte. Hatta işte Rusya'nın orada işte nüfuzunu kaybettiği e, söylendi. E, işte İran'ın etkisini yitirdiği doğru. E, Rusya e, çekildi. Daha doğrusu askerlerini e, çekti. Çünkü Ukrayna Savaşı'yla uğraşıyor. Orada çok daha önceden de aslında çekme işaretleri vermişti ama e, Suriye'nin de Rusya'sız yapamayacağının da bir realitesi var. Bunun nedenleri var. Yani ilk bin dokuz yüz elli altıda Süveyş krizi çıktığında Mısır'da Amerika ve Rusya beraber bölgeye girerek hem İsrail'i hem Fransa'yı hem de İngiltere'yi geriletti. Yani bölgedeki etkilerini yok ettiler, azalttılar. O dönemde Mısır zaten Abdülnasır döneminde biraz Rusya'ya yanaşmıştı. Yani Amerika işte Orta Doğu'yu İngiltere, Fransa ve İsrail'le değil de Rusya'yla yeniden dizayn etme sürecini başlattı bin dokuz yüz elli altıdan sonra. Ee, Suriye ilk kurulduktan sonra da yani bin dokuz yüz işte yani yirmilerden e, sonra, daha doğrusu ilk böyle bağımsızlığını kazandı bin dokuz yüz kırk altıda, kırk beşte, kırk dokuza kadar iki üç darbe yaşadı böyle C I A Amerika destekli darbeler. O Arap Savaşı vardı, İsrail-Arap Savaşı bin dokuz yüz kırk sekizde. O savaştan işte o savaşın sonuçlarını tanıdığı için üç yıl içerisinde Suriye'de iki üç tane darbe oldu. Ama kırk dokuzdan sonra Suriye giderek Rusya'nın e, e, hegemonyasına, daha doğrusu nüfuz alanına girmeye e, çalıştı, yanaştı. elli altıdan sonra bu çok daha e, netleşti, hızlandı. İşte Sosyalist Baas Partisi'nin iktidara gelmesinden sonra bin dokuz yüz yetmişte Hafız Esad darbeyle e, iktidara geldikten sonra, yani o Baas Partisi mesela bin dokuz yüz elli altılarda falan iktidara gelmişti. E, Esadlar bin dokuz yüz yetmişte darbe yaptılar. Hafız Esad ilk yurt dışı gezisini mesela e, Rusya'ya yapmıştı. Anlaşmalar, askeri anlaşmalar imzalandı. Yani e, bütün e, Suriye'nin o savunma sanayi, askeri yapısı tamamen Rus teknolojisi, Rus askeri, Rus stratejisine göre belirlenmiş, e, yapılanmış durumda. E, bin dokuz yüz seksenlerde ilişkiler biraz zayıflamaya başladı Gorbaçov döneminde. Yani Rusya'nın artık o ideolojik olarak işte Suriye'yi savunma e, dönemi sona erdi. E, stratejik olarak e, Rusya, e, Suriye'yi destekleme sürecine girdiler. Yani Sovyetler döneminde Suriye, e, Rusya için çok büyük bir önem arz ediyordu. Hem Akdeniz'e açılma, Akdeniz'de bir üs bulundurma. Mesela Tartus'ta bir üs verilmişti Sovyetler, Sovyetlere. Tais'te e, dinleme ve haber alma üssü vardı şeyin, Rusya'nın yani bütün Akdeniz'i, Orta Doğu'yu, o bölgeyi e, kontrol edebiliyordu. Yani Amerikan hegemonyasına karşı bir denge unsuruydu. İşte Lazkiye'de daha sonra bir üs açıldı. Yani hava üssü, deniz üssü ve dinleme üssü şeklinde üç yapısıyla tamamen Suriye'de varlığını devam ettirdi. Yani hem işte Arap dünyasına yönelik e, propagandasında, hem ekonomik çıkarlarını korumasında, hem askeri çıkarlarını korumasında, Amerika ile mücadele etmesinde, Arap dünyasına mesela silahlarını satmasında, Suriye'ye verdiği silahlar vardı. bin dokuz yüz doksanlara kadar e, İsrail'le karşı da Suriye'ye güvence veriyordu şey. yetmişten sonra, yani Golan alındıktan sonra İsrail'in e, Suriye'ye saldırmasını engelleyen bir faktördü e, Rusya. Yani Suriye'nin toprak bütünlüğünün de garantörü konumundaydı. Ama Soğuk Savaş'tan sonra bu dengeler değişti. Yani Boris Yeltsin döneminde tamamen e, zayıfladı. İran-Irak Savaşı'nda mesela Rusya e, Suriye'yi yalnız bıraktı. Artık kendi derdiyle uğraştığı için Gorbaçov döneminde işte açıklık, e, perestroika, e, glasnost politikaları vardı. Batı ile bütünleşme süreci devam etti. doksan birde çözüldükten sonra bu süreç devam etti. iki bin dörde kadar, iki bin ikiye kadar daha doğrusu Putin iktidara geldikten sonra Suriye ile ilişkiler yeniden canlanmaya başladı. Günümüze kadar geldik. Yani daha doğrusu iki bin on dörtte, on beşte işte e, iki bin on birde iç savaş başlayınca Suriye'de, iki bin on beşte Suriye Rusya'dan yardım istedi. Bütün askeri gücüyle Rusya oraya girdi. İşte iki bin yirmi dörtte de e, halk devrimiyle geri çekildi. Ama geri çekilmesi Rusya'nın, Suriye'nin işte Rusya'dan koptu, uzaklaştı anlamına gelmiyor. Çünkü askeri üsleri var, tesisleri var. Bütün Suriye ordusunu eğiten bir Rus gerçeği var. Oradaki teknik altyapısı var, teknolojik altyapısı var. Petrol üretimindeki mesela işte katkıları var, eğitim sistemindeki etkileri var. Ee, şimdi Suriye bir de yani Şara yönetimi e, ideolojik davranmıyor. Bence Türkiye'nin de etkisiyle, Türkiye'nin e, etkisiyle tamamen böyle işte Amerikan güdümüne girmiş bir Suriye'dense Türkiye gibi daha böyle özerk hareket eden. Yani yeni Suriye aslında Türkiye'nin prototipi gibi düşünebiliriz. Yani Türkiye nasıl hem Batı ile hem Doğu ile ilişkilerini rahat bir şekilde sürdürüyorsa, Şara'nın Moskova ziyareti de o anlamda e, Rusya'nın işte Orta Doğu'dan tamamen veya Suriye'den tamamen çekilmediği, gücünün hala devam ettiği, stratejik etkisinin ağırlığının, varlığının devam ettiğini gösteriyor. Şara da zaten eski dönemde, yani Esad döneminde yapılan anlaşmalara sadık kalacağını söyledi. Bu aslında hem böyle İsrail'e karşı hem Amerika'ya karşı bir denge unsuru, hem de bence Türkiye'nin elini de güçlendiren bir e, açılım diye bakmak lazım.
Hocam şöyle, şimdi e, sözleşme anlaşmalara sadık kalacağını dile getirdi Şara. E, ne var bu anlaşmalarda? En dikkat çekenler. Tartus deniz üssü, bir de hava üssü var Rusya'nın kendine ait.
Evet.
Aslında bu hava üsleri ve deniz üsleri Afrika'ya da bir köprü sağlıyor Rusya için.
Tabii tabii.
Bunun stratejik önemine biraz değinebilir miyiz hocam?
Yani yani onun stratejik önemi şu: mesela Kıbrıs, e, Amerika ve İngiltere için neyse mesela E, Suriye'de Rusya için o. Yani Kıbrıs üzerinden mesela Amerika, İngiltere orada hem Rum kesiminde hem de Türkiye'ye yakın yerlerde daha önce etkilerindeyken mesela bin dokuz yüz elli dokuz elli sekizde İngiltere çekildi oradan. O dönemden bu yana orada inanılmaz bir şekilde işte üsler, askeri üsler, dinleme tesisleri falan kurulmuş durumda Kıbrıs'ta. Yani Amerika'nın da orada üsleri var. Şöyle hem elektronik istihbarat üsleri var. Hem mesela measurement denilen MISINT diye de geçiyor. Yani böyle şekil istihbarat, bir uydu görüntülerden bir insanın şeklini, şemalini işte çıkarıp nereye gittiğini, nereye hareket ettiğini çıkaran şeyler var.
Hı hı.
Mesajlaşmaları, telefon konuşmalarını, yani bütün işte Orta Asya'dan, Hazar'dan Yemen'e kadar, işte Kuzey Afrika'nın bölgesinden ta şeye kadar, Basra Körfezi'ne kadar olan o bütün bölgedeki haberleşmeyi, e, elektronik e, istihbaratı çok rahatlıkla yapabiliyor Kıbrıs'taki üsler. Oradan İngiltere ve Amerika bunu yapıyor. Zaten Kıbrıs adasının yüzde üçü de İngiltere'ye ait. Şimdi Rusya'nın bunu dengelemesi lazım. Yani hem Akdeniz'deki varlığını güçlendirmesi, bir de Soğuk Savaş döneminde ikili bir e, şeyi vardı, yapısı vardı. Rusya ve Amerika vardı. Soğuk Savaş'tan sonra Putin döneminde yeniden yükselişe geçen Rusya'nın e, Kuzey Afrika'da da Afrika'da da çok etkisi var. Yani Fransa'yı gerileten, işte Libya'da biz e, Rusya'yı görüyoruz, Mali'de görüyoruz, Gine'de görüyoruz, Nijer'de görüyoruz, Demokratik Kongo'da görüyoruz. O Rusya'nın mesela özel e, şeyleri vardı, özel askeri e, e, Wagner'leri falan mesela her yerde hareket ediyor.
Wagner.
E, işte askeri e, Fransa'nın o darbelerini mesela geçiştiriyor. Bu bu anlamda Rusya çok etkili. Yani Soğuk Savaş döneminde Rusya şöyle bir yapısı vardı. Rusya'daki diyelim e, yöneticileri Avrupa'nın bunlar diktatör diyerek Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne göndermesine e, B M'deki e, kozunu, veto hakkını kullanarak bunları koruyordu. Yani Rusya aslında B M'deki veto hakkıyla birçok Afrikalı lideri işte uluslararası mahkemelerden Lahey'e çıkmaktan falan koruyan bir yapısı vardı. Soğuk Savaş'tan sonraki dönemde de bizzat o bölgelere mesela Wagner gibi gruplar üzerinden müdahale ederek sahayı da kontrol etmeye başladı. E, bunu yapabilmesi için de işte bu askeri üslerin olması lazım. Yani oradaki orada ne olup bittiğini e, istihbarat olarak da anlaması lazım.
Aslında bir noktada da şey diyebilir miyiz hocam? İşte oradaki e, kişilere, kendi yönetimi altındaki kişilere askeri yardım, normal yardım.
Tabii tabii. Bunu yaparken de tabii hem petrol satıyor, ilişkilerini düzeltiyor. Yani diğer teknolojik ürünlerini satıyor. Özellikle silah satışında mesela o ülkeleri mesela bir müşteri konumuna getiriyor. Yani hem işte ekonomik anlamda da siyasi anlamda da bir emperyal politikası var Rusya'nın. Yani
Şimdi hocam şuraya değinmek istiyorum. Böylesine önemli bir stratejik noktayı Ahmet El-Şara bir açıklamayla neden devam edeceğiz, bu anlaşmaya devam edeceğiz diye sundu. Birinci soru. İkinci soru, Beşar Esad'ın iadesini istemiş olabilir mi?
o, o gündeme geldi ama bence istememiştir. Yani Rusya mesela şey konumunu zedelemek istemez.
Siyasi hegemonik konumunu, yani o daha sonra Rusya ile işbirliğine giren insanların mesela e, geleceğiyle ilgili soru işaretlerine yol açabilir. Mesela Ukrayna'da e, işte Rusya yanlısı lider nasıl kaçtıysa, Rusya'nın patronajı altına girdiyse, Rusya tarafından korunduysa o konularda ülkeler biraz taviz vermiyor. Sonuna kadar direniyor. Yani çok çok büyük bir kazanım elde etmeyecekse Esad'ı e, bence Suriye'ye vermez. Ama bu haliyle e, e, Suriye daha çok şeye muhtaç. Rusya'ya muhtaç diyeyim ben. Yani şeyden dolayı muhtaç. Yani şunu mesela bizim e, hava savunma sistemimiz üzerinden örnekleyeyim. Mesela biz e, yeni bir e, işte uçak yapıyoruz, Kaan yapıyoruz. Yeni bir hava gücü kurmaya çalışıyoruz. Amerika bize Patriotları vermediği zaman, F on altılar vermediği zaman hava, hava savunma sistemimizde bir açık gedik oluşuyor. Bunun nedeni yani bizim e, hava savunma sistemimizde tamamen Rus, e, Amerika'ya entegre olmamız. Yeni bir alternatif hava sistemi yapmak çok uzun zaman alacak. En az on beş yirmi yılı bulacak. O, o yirmi yıllık sürede kendi hava sistemimizi, kendi uçağımızı, kendi işte e, savunma füzelerimizi yapana kadar ister istemez Amerika'ya muhtaç kalıyoruz. Ya da onu çeşitlendirmek lazım. Mesela Eurofighter'lar arıyoruz. Bugün mesela Almanya'yla e, Almanya o vetosunu kaldırmış. kırk Eurofighter satışını onaylamış.
Hı hı.
İşte Rusya'dan S dört yüzler aldık. İşte başka ülkelerden e, silahlar almaya çalışıyor. İspanya ile İtalya ile anlaşmalar yapıyor. Yani tek bir yere bağımlı olma dönemini Türkiye yavaş yavaş aşmaya çalışıyor. Sadece Amerika askeri yapısına, Amerikan hava sistemine bağlı olmanın zararlarını çünkü görüyorsun. Yani biz istesek de hemen kendi hava sistemimizi kuracak kapasitemiz yok. Çünkü F on altılara dayalı bir sistem var. Onu aşabilecek, yerine yeni birini kurabilecek dönem en az yirmi otuz yılı alacak. Bu başlatıldığı için mesela yani bir sekiz dokuz yıl daha var önümüzde tamamen bağımsız olmamız için. Yani Türkiye gibi bir ülke bile bu kadar zorlanıyorsa bir Suriye'yi düşünün. Bütün e, her şeyi tamamen Rus yapısı. Rus askeri yapısına, Rus askeri e, sistemine, Rus eğitimine, Rus ekonomisine, hatta şehirleşme yapısı bile mesela Rusya'nın etkisinde mimariye falan bağlı. Böyle bir yapının birden Rusya'dan kopması istese de yapamayacağı bir şey. Bunu yaptığı zaman da tamamen siyasi anlamda, ekonomik anlamda, askeri olarak felç konumuna gelecek. Daha önceki bütün e, yatırımlarını çöpe atması lazım. Onun yerine Rusya ile böyle koordineli bir geçiş sürecine e, girmeyi tercih ediyorlar. Bu Rusya'nın da işine geliyor, Suriye'nin de işine geliyor. E, yani tablodan görünen manzara bu.
Türkiye'nin işine geliyor mu hocam?
Türkiye'nin de işine gelir. Yani şimdi Suriye'deki halk devriminde mesela Rusya'nın Esad'ı savunmamasının en büyük nedeni e, Türkiye faktörüydü. Türkiye'nin mesela Hakan Fidan'ın yedi Aralık'ta Doha'da bir görüşmesi vardı. İşte Sergey Lavrov Rus Dışişleri Bakanı, Abbas Arakçi Irak Dışişleri Bakanı, yani Suriye'de iki etkin ülkenin e, şeylere, Dışişleri Bakanlarıyla görüştü. Orada mesela Rusya e, Esad'ı savunmayacağını söyledi. Orada Türkiye'yi iyi, e, yani Türkiye'nin pozisyonunu desteklediler. Muhalifleri destekleyen bir duruma geçtiler. Esad zaten gitmesinde de Rusya'nın o tavrı çok etkili oldu. Şimdi bu tavrın da bir karşılığı olacak. Şimdi belki o gösterdikleri Suriye devriminde gösterdikleri o e, diplomatik destek veya dolaylı desteğin şimdi karşılığını e, alıyorlar. Öyle görünüyor.
Teşekkürler.